Şu Kızıldeniz dediğimiz yer işte o hani Maraş depremlerinden önce arkadaşlar Kızıldeniz etrafında ve Afrika kısmında, Arabistan kısmında depremler oluyor. Dikkat edin işte, umarım yanılırım ama 6 Şubat öncesinde Hatay'da ya da Suriye tarafında büyük bir deprem olacak demiştim. İşte orası da bu hattı oluşturan kısım. Şimdi genelleme bazına bakarsak Hatay'dan başlayalım. Şimdi depremi de yaşadı arkadaşlar. Hatay'da büyük bir deprem olur mu? Ya da bölgedeki durum nedir diye. Değerli dostlar, aslında Antakya kısmına kadar kırılan bir fay var. 6 Şubat depremleri sonrası biliyorsunuz diğer 7,5'luk ya da 7,6'lık depremde hemen Elbistan kısmında oldu. Bu depremler sonrası artık burası tabii ki büyük depremselliği atlattı ama Hatay için soran ya da soracak olan olursa yani şu Humus tarafına, Şam tarafına doğru inen eğer kırarsa bu saatten sonra önemli bir deprem algoritması şurada oluştu diyebiliriz. Ama tabii ki tarihsel depremsellik önemli. Evet, uzun zamandan beri burada kırılmayan hatlar var. O yüzden Hama, Humus, Şam kısmı yani özellikle Antakya'nın güneyine doğru olan kesim bu saatten sonra hani 6,5'luk 7'lik depremler üretecek hat haline geldi. O yüzden diyorum ya Lübnan, işte Şam, İsrail hani bu saatten sonra olursa olur diye. Şu an için bölgeyle alakalı diyeceğim bu.